Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Canlarım benim, hepinize güzel pazarlar diliyorum. yirmi Temmuz iki bin yirmi beş olduk. Saatte on altı sıfır sekiz. Hay aksi, yarın yine iş var, çalışacağız. Ama size güzel bir fotoğraf seçtim. Japonya'da Fuji Dağı. Şöyle geleyim ben. Fuji Dağı tişörtümle de uyumlu olmuş yaprakların renkleri. Ee, ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz bir like atın, abone olun, bir şeyler yapın işte. Bakalım bugün neler varmış canım arkadaşlarım benim. Evet, başlamayın, şunu kapatalım. Evet, bunu duydunuz mu? Enteresan bir haber arkadaşlar bu. Nou Camp stadı, Barcelona'nın stadı, dünyanın en bilinen işte neyse takımı biliyorsunuz, en ünlü takımlarından bir tanesi. Şimdi bu Limak Holding denen bu beş çeteden bir tanesi. Bu stadı yenileme mi, inşaat mı ne bir şey almış arkadaşlar. Ee, ihalesini almış. <laughs> Bunu da yetiştirememiş zamanında. Yetiştiremediği için stadyum inşaatındaki gecikmeler nedeniyle Barcelona kulübüne iki yüz iki yüz iki milyon euro ödemesi bekleniyormuş. iki yüz iki milyon euro. Şimdi tabii Limak Holding de orası Türkiye zannetti. Türkiye'deki reflekslerle hareket edince ee, <laughs> şey seyirci garantili falan yapmamışlar mı onu mesela yaparken. Ee, şimdi paraya ihtiyaç var. iki yüz iki milyon Türkiye'de olsa, Türkiye'de olsa iyi onu iptal ederler. Bilmem geciktirdiği gibi bir de üzerine Limak'a para verirler yani. Öyle, öyle adamlar ayrıcalıklı Türkiye'de. Ee, iki yüz iki milyon ödemesi bekleniyormuş. Bu iki yüz iki milyonu Limak Holding nereden bulacak arkadaşlar? Nereden bulacak? Heh, işte şimdi madenlerdir bilmem nedir şudur budur yapıyorlar ya bir şeyler. Sizden çıkacak. Türkiye'deki vatandaşın cebinden çıkacak. Niye? Biz götü boklu Limak'ın geciktirdiği Nou Camp stadının bilmem nesi yüzünden onun parasını yine Limak gidecek Türkiye'yi soyarak çıkartacak. Yok madeni talan edecek, yok kıyı şeritlerini talan edecek, yok bilmem taş ocağı yapacak, odur budur, o şekilde çıkartacak yani. Veya ben bir köprü yapayım diyecek, köprüden ihaleden oradan çakacak, geçiş garantili yine çakacak böyle. O garanti hiçbir zaman e, tutturulamayan bir garanti olacak. E, milyon dolarlar, eurolar Limak'a akmaya devam edecek. Bu başka nasıl olacak yani iki yüz iki milyon euro? Türkiye mi lan orası? Oradan senden S S K alırlar. Bak burada da başka bir tane var. Aynı şeyin.
Ne diyor? Nou Camp stadının yeniden inşasını yüklenen Limak'ın stadyum inşaatında gecikmeler nedeniyle bugüne kadar toplamda Barcelona kulübüne iki yüz iki milyon euro ceza ödemesi gerekiyor. Barcelona'da gecikme için hesap edilen tarih için başlangıç tarihi yirmi dokuz Kasım iki yüz yirmi dört alındı. Başkan Laporta'nın önceki ifadelerinde teslim tarihinde gecikme olması durumunda yüklenici firmanın gecikme günü başına günlük bir milyon dolar günlük ceza kesileceği beyan edilmişti. Yönetim kurulu Limak'a atfedilmeyen bir dizi öngörülemeyen olayın inşaatın gecikmesine neden olduğunu açıkladı. Marka'nın haberine göre bu miktar zaten talep edilmeyecek. Bu durum muhalefetin tepkisine yol açtı. Muhalefetin öncü seslerinden Victor Font, dünyanın en iyi kulübü olarak sürekli yerine getirilmeyen sözlerle kendimizi rezil etmemiz inanılmaz ifadesini kullandı. Adamlar <laughs> tabii ki sahip çıkıyorlar yani. E şimdi keşke İspanyolları da uyarsaydık yani. Şimdi bu hem İspanyollara zarar hem Türkiye'ye zarar. Yani baştan birileri gidip de kardeşim bak bu adamlarla çalışmayın, başınıza iş alırsınız filan. Yani o yetmiyormuş gibi bir de onun parasını siz cezayı ona keseceksiniz. Onlar da cezayı bizim vatandaşımıza kesecek filan. Keşke olsaydı yani. İspanyol e, haber sitelerinde de çıkmış bu. Evet, Hakan Fidan kabinenin en sevilen bakanı olmuş. H B S <laughs> araştırma. Oğlum siz zaten sizi sizden başka seven yok. Kim sevecek başka? Sokaktaki vatandaş mı sevecek? Allah aşkına emekli mi? Asgari ücretli mi sevecek? Kim sevecek yani? En sevilen bakan. Neye göre acaba en sevilen? Çok merak ediyorum. Verdiği pozlara göre mi en sevilen bakan oluyor? Ne oluyor? Ne, nesini seviyorlar? Çok yani sormak istiyorum mesela. Siz bunu en sevilen bakan olarak şey yapıyorsunuz, seçiyorsunuz da ne özelliğinden <laughs> dolayı en sevilen bakan olarak seçiyorsunuz? Bilmek isteriz yani. Yani yakışıklı mı buluyorsunuz? Sakalları mı güzel? Güzel poz mu veriyor? Ha, güzel poz veriyor yani, değil mi? Güzel poz verince dünyadaki bütün işler, bütün diplomatik sorunlar halloluyor tabii ki. E, dünya meydan okuyor yani o verdiği pozlarla böyle. Poz adam. Evet. Cem Küçük. Cem Küçük hakikaten her defasında mide bulandırmaya devam ediyor ya. <laughs> L G S şaibe iddiaları. Yusuf Tekin hiçbir somut delil olmadan eleştiriliyor. Allah Allah. Oğlum somut delil olmadan eleştirilmeyi, eleştirmeyi en çok siz bilirsiniz lan. Somut delil olmadan bir adamı tutukladınız. Adam kaç aydır içeride. Bir, bir tane örnek yani. Yani son on yılda yaşanan tutuklamalara, değil mi? A K P'nin birini tutuklaması için somut bir örnek olmasına gerek yok mu? Yok. Adam seni suçluyor, teröristsin diyor. Niye ya filan yapıyorsun? İspatla terörist olmadığını diyor. Sen ispatlamak zorunda kalıyorsun. Şimdi bugüne kadar geldiler geldiler. Ben de iki gün önce bununla alakalı demiştim. Bak bu L G S konusunda iyi gidiyorlar diye. Rahatsız etti bunları bu. E, iyi bak iyi bir gittiler onda L G S konusunda. iki üç gün. Bunları rahatsız etti bu. Bu onu gösteriyor. Ee, biri, biri, bir iki AK Partili vekil dışında kimse açıklama yapmıyor. Niye bakan yalnız bırakıyorsunuz? Biraz yüklen, yüklensenize. O mu demiş bunu? O demiş. Evet, Cem Küçük demiş. Bunu da Cem Küçük diyor. Ben şunu şimdi size dinletmiyorum şunu da. E, çünkü o Ekol T V bize oradan telif atar falan diye. Ee, kendi A K P'lerine de bir, bir otokritik var orada, öz eleştiri yapıyor yani. Niye desteklemiyorsunuz adamı falan diye. Siz yapınca her boku, değil mi, böyle herkesi suçlayınca çok iyi, çok güzel, mükemmel. Onların savunma hakkı bile yok, onu biliyorsunuz. Onun üzerinden gidip böyle insanlara bok atıyorsunuz. Ondan sonra sizinkiler ki kaldı ki siz gerçekten somut delil olmadan eleştirilse yine hak ediyor aslında. Ama hadi hukuki e, şeyler gereği, erdem gereği tamam böyle bir şey olmaması gerekiyor ki yani hak ediyorlar yani. Somut delil olmadan eleştirilmeyi hak ediyorlar. Sırf onlara göstermek için bak siz nasıl eleştiriyorsunuz, insanları hapse atıyorsunuz, cezaevine atıyorsunuz somut delil olmadan. Ama ki onlar bunu yaparken yani karşıda bir sorun var yani. Bu sorun somut delil olup olmaması değil. Adam bu sorunla alakalı açıklama yapmıyor. Açıklamayı gidip A Haber'de yapıyor. Başka birine başka bir yerde A Haber olmadığı zaman daha orta yollu bir e, kanala açıklama yaptığı zaman gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyorum. C H P'nin altından pis kokular geliyor. Lan konu bu mu? Angut. Bir okulda bir yerde bir adamın çocuklarının tam puan çekmiş. Başka bir yerde başka bir şey olmuş. Bir sorun var yani. İnsanlar bir sorun görüyor ve bunu siz çıkartılan her sorunu, Türkiye'de yaşanılan her sorunu bu bize karşı işte yalan politikasıdır, algı politikasıdır. Allah'ın belası adamlar. Evet, bir iğrendiğim kadın da bu var arkadaşlar. Bunları A K P seviyor böyle kadınları. Biraz böyle seküler görünümlü ama yobaz. Seküler görünümlü yobazlar bunlar. Ee, çok düşüyor önüme. Bu sefer de bir haberde düştü. A K P'li Sevda Türküsev kredi çekip tatile gidenlerle alakalı. Geri zekalı bunlar, sonra ağlıyorsunuz para yetmiyor diye bunu şey diye söylüyor. Şimdi bu tarih hocası İlber Ortaylı gibi ben cevap vermek istiyorum. İlber Hoca Ortaylı'ya sor, Ortaylı'ya bu soruyu sorsalar İlber Hoca şöyle cevap verir. Bunlar geri zekalı derdi. Öyle bir şey demek istiyorum. Yani onlara geri zekalı diyorum. Neyse. Tatil yapmak zorunda değilsiniz diyor. Önceki nesil tatil beldelerinde büyümedi. Biz tatilde köye giderdik. E Allah'ın belası kadın. Hiçbir şeyi sorun etmeyen, her şeyin iyiye gittiğini sürekli söyleyen, sadece A K P'ye yalakalığı yapan iğrenç kadın.
Senin döneminle sen eşek kadar olmuşsun. elli elli kaç yaşındaysan artık. Bizim zamanımızda da biz de köye giderdik. Böyle deniz, sayfiye, sayfiye yerleri falan bunları biz sonradan gördük yani. Lise, üniversite falan o zamanlarda gördük. Yoktu Türkiye'de böyle kültürde. Çünkü insanların parası yoktu. Artık zaman olmuş, otuz yıl geçmiş, kırk yıl geçmiş bu devrin üzerinden ve sen hala eskiden böyle olurdu, eskiden iyiydi, zaman işinize geldiğiniz zaman de, şey demeyi biliyorsunuz, o eski Türkiye yok. Daha dün Yusuf Tekin denen dallama eski Türkiye yok. Eski Türkiye yok ama eski Türkiye'den örnek verip o zamanlar güzeldi, gidilmiyordu, şimdi de gidilmesin diyorsun. Ulan şu devirde Avrupa'da, bilmem nerede, Japonya'da, Amerika'da, Kanada'da senin ülkenin gençliği ülkesinden çıkamazken, ülkesinde tatil bile yapamazken dünya geziyor. Ya vizyonsuzluk bu kadar mı olur ya? Yani kendi ülkenin insanının başka yerler görmesi, vizyonunu genişletmesi, zenginleştirmesi. Bir de bu açılardan baksan bu senin için nasıl bir, bir problem olabilir ya? Biz eskiden tatile, tamam ben şunu tartışmıyorum. Yani bir adamın kredi çekmesi ve tatile gitmesi bu tartışılabilir bir şey. Yani paran yoksa niye kredi çekiyor? Yani adam benzin koyacak parası yok, son model krediyle Mercedes alıyor. Aldı, benzin koyacak parası yok. Ha dersin kardeşim son model alma, git bir tane Renault Clio al yani. Yani bu değil ama mesele. Bunu diyebilirsin bu, bu örnekte söylediğim bu Mercedes alan adama bunu söyleyebilirsin. Ama bir insanın dinlenmek, ne bileyim hem psikolojisi için hem vücut sağlığı için her şey için iyi. Ama o istiyor ki tatil şeye köye gitsinler. Köye gitsinler, fazla kurcalamasınlar onu. Hepsi bunların ya lan A'dan Z'ye, saraydakinden muhtarına hepsi bunların böyle lanet ya. Vatandaşın yaptığı tatili çok görüyorlar ya. Ulan yapacak tabii yani vatandaş niye, niye çoluk çocuğu onun da bir deniz görmesin? Ya bu, bu kültürel fakirliktir. Bu entelektüel fakirliği övmedir yani. Bir ara şey bir bayram günü İstanbul'da otobüsler bedava. Tuzla'dan nereden bir yerden bir aile gelmiş. Bir tane çocukları var. Ee, ilk defa çocuk İstanbul'da deniz görüyor. Vallahi öyle bir şeydi. İlk defa çocuk Eminönü camileri mamileri görüyor. İlk defa otobüs bedava olduğu için iki saatte falan gelmişler otobüsle kalabalıkta. Simit aldık diyor. E, paramız yetmedi. İki tane simit aldık. İşte üçümüz paylaştık falan yapıyor. Düşün yani bak. Yani şimdi bu çocuk on beş yaşında, on dört, on beş, on altı yaşlarında bir çocuktu. Bu çocuk yirmi yaşına geldiğinde, yirmi beş yaşına geldi, geldiğinde kendi yaşıttaşlarıyla, Avrupalı yaşıttaşlarıyla aradaki fark ne olur arkadaşlar? Ya bunu şeyden söylemiyorum ya. Ya şimdi evet ben çocukluğumda bizim mıntıkaya böyle bir araba gelirdi. İzmir'den bahsetmiyorum. Ulan böyle bir on kilometre gittiğimiz zaman kimsenin arabası yoktu yani. on kilometre gittiğimiz zaman dünyamız değişirdi yani. Şimdi bakıyorum benim çocuğum on altı yaşında üç kere Japonya'ya gitti, Danimarka'ya gitti, İngiltere'ye gitti, Cezayir'e gitti, bilmem işte Almanya'ya gitti, oraya gitti. Yani bu tabii ki o zamanki imkanlarla bu zamanki imkanlar farklı. Ama şimdi Türkiye'deki bir çocuk da niye benim çocuğum gibi bunları yapamasın yani? Ne diyeyim, sen köye git, senin paran yoksa köye git kardeşim mi diyeyim? Ya insanlara böyle <sighs> fakirlik e, tavsiyesinde bulunup kendileri böyle istedikleri gibi yiyenler, içenler, böyle nefret ediyorum bunlardan ya. Bu işte A K P'nin özeti. Evet, bir dallama da bu. A K P milletvekili Adem Yıldırım, köylülere paranız yoksa karınızı satın okul yapın diyen C H P zihniyeti bugün Yusuf Tekin'e laf söyleyemez. Bunu neydi o, bir, geçenlerde hapse girmiş diye bir tane ee, şey işte ahır olur bilmem ne başa geçirse, geçerse orası şey olmaz, ahır olur diyen bir kadın vardı ya, sonra hapse attılar onu. Unuttum kadının adını ya. Şurada yazıyordu bir, bir saniye. Sözcü'de mi ne, Haber'de mi ne yayın şey yapıyordu ya, program yapıyordu. Onun kitabından bir alıntıymış arkadaşlar. Onun kitabında bak ben de söylemiyorum diyor. Onun kitabından söylüyorum diyor. Onun kitabında geçen bir bölüm. Bu bölümde işte zamanında, tek parti zamanında işte C H P zihniyetinden bir tane adam e, müfettiş mi, Milli Eğitim Müdürü mü ne bir köye gidiyor ve o köyde diyor ki işte bu, bu köye okul yapılacak, paranız yoksa karınızı satın okul yapın diyor. Tevatür olabilir, olmayabilir. Türkiye'de her şey olabilir yani. Bir tarafı övüp bir tarafı yermeye gerek yok. Herkes Türkiye'de pislik bir adamsa her kesimin içerisinde pislik adam var yani. Şimdi sorun o değil. Böyle bir şey yaşanmış olabilir. Ama ulan, ulan pislik herifler, her eleştirdiğinizde yaptığınız bütün her şeyi, bütün haltları kendinizde hiç görmeyip başkasında görüyorsunuz. Ulan namussuz adamlar. Siz darbe oldu. Sizin yavşaklarınız o e, din adamlarınız bilmem ne çıkıp bunların karıları size helaldir, bunların malları size helaldir demedim. Siz böyle yağmacı bir zihniyet değil misiniz yani? Sen elli, altmış, yetmiş yıl önce olup biten hadiseyi çıkıyorsun burada sanki C H P'liler işte böyle demek için söylüyorsun. Ulan siz, ulan siz kendinize bir dönün bakın ya. Kendinize bir dönün bakın lan. Mala çökme var, yağma var, talan var. Yani fiziki saldırıları, işkenceyi, gözaltı, onları saymıyorum bile yani. Ulan sizin meydanlarda söyledi lan sizin e, dinbazlarınız. Çıkıp bunların karıları size helaldir, e, bunların malları size helaldir diye. Adamlarla ilgili bir soruşturma açtınız mı? Bir şey yaptınız, tamam bu kadar da fazla falan dediniz mi yani? Yok. Namussuz adam. Kadının adını hala unuttum. Sede, ha. Sedef Kabaş, Sedef Kabaş.
Evet, bunu da kapatalım. Çevre ve Şehircilik Bakanı ve İklim Değişikliği Bakanı e, Murat Kurum'dan Özgür Özel'e deprem bölgesinde yüzlerce konut yapacağız, bedava vereceğiz dediler, yapmadınız. Bir dakika ya, e, Özgür Özel'in muhalefet olarak öyle bir deprem konutu yapma gibi bir görevi mi var? Öyle bir şey mi yapmak zorunda? Baklava kutularından çıkan paralarla onlarca ev yapardınız. Hemen de bak baklava kutusunu da oraya ekliyor. Demek ki siz on yedi yirmi beşte sıfırladığınız paralarla bütün Türkiye'yi ev sahibi yapardınız değil mi? Böyle düşününüze bak. İşte kendileri çok seviyorlar bir algı, algı, algı operasyonu. Her şeyi adam duruyor, çay içiyor. Çay, birdenbire aklına geliyor. Aa işte baklava e, kutularından paralar çıkmasaydı şimdi bu burada bir bardak değil üç bardak çay içerdik ya filan gibi. Ne bileyim yani bir, bir yerle ilişkilendirecek ya onu o saçmalığı. Baklava kutularından. Siz ilk önce hesap bak deminden beri hep bütün A K P'lerin mantığı aynı. Üçü de Türkü Sev'de demin üç tane gördük. İşte o aşağıdaki adam da hep kendileri yaptıkları şeyleri hiçbir zaman görmüyorlar. Ama hep böyle karşı tarafta. Bu da, bu da baklava kutusu. on yedi yirmi beş kişi gör pezevenk. İlk önce onu gör. Cem Küçük şerefsizi ne diyor? İşte diyor hiçbir somut delil, hey, somut delil olmadan herkesi tutukluyorsunuz. Bu namussuz. Adamlarınız işte dediği zaman da bunların karıları helaldir diye. E, e, işte burada. Bu da bunu diyor. Hepsi aynı bunların. Metin Kütük. A K P'li Metin Kütük, Külünk Kütük. Türkiye Birleşik Devletleri kurulacak. Cihana hükmedeceğiz. <laughs> Evet. Böyle bir e, kızıl elma, böyle bir romantizm e, <laughs> ancak A K P'lilerde olur. Türkiye Birleşik Devletleri ne zaman kurulacak? Şimdi biliyorsunuz Azerbaycanlı slogan var ya, iki devlet tek millet. Hiç düşündünüz mü? Niye iki devlet tek millet? Niye? Hadi tek devlet olalım. Cık, olmaz öyle. O zaman kavga ederiz. Çünkü orada bir Aliyev var, bir hırsız diktatör. <laughs> Ve bizim hırsız diktatör var. Şimdi o zamanlar kavga ederler bu sefer. İki devlet tek devlet olunca sen mi yöneteceğim, ben mi yöneteceğim? Yani iki diktatör bir devlete sığmaz. Dolayısıyla bunlar iki devlet tek millet. Yani milletimiz aynı zaten, onları uyutuyoruz. Sen de uyutuyorsun, ben de uyutuyorum. O zaman şöyle yapalım. Türkiye Birleşik Devletleri federal bir devlet olsun. Herkes kendi, kendi bölgesinin diktatörü olsun. Yoksa çok kavga <laughs> çıkar. Kan gövdeyi götürür yani. Öyle olmaz yani. Ama orada demiyor. Metin Külünk diyor ki merkez diyor Anadolu olacak diyor. <laughs> Merkez abi yani değil mi? Abi olacak. Ama Kazak petrolleri bize gelsin. Dallama ya.
Savcıdan oğluna altı bin kişilik görkemli düğün. Bir savcı ne kadar kazanıyor acaba ya? altı bin kişilik görkemli düğün organize edecek kadar. Hadi tamam, çok para kazansın. Daha rüşvetler falan görmüyoruz onları, tamam. Davetliler ise A K P'li siyasetçiler ve haklarında çete soruşturması <laughs> yürütülen iş insanları. Diye şey, Bursa Cumhuriyet Başsavcısı arkadaşlar kendisi. Bursa Cumhuriyet Başsavcısı oğluna altı bin kişilik düğün organize ediyor. Onların hepsini WhatsApp'la konfirme ediyor. Kimler gelecek, kimler gelmeyecek falan diye. Ee, ekseriyetle A K P'liler geliyor. Ekseriyetle değil yani A K P'liler geliyor. Ya, ya siyasetçi olamaz. Olmaması lazım. Yani bu oğul, senin oğlunun düğünü olsa belki olabilir. Yani senin oğlunun oğlunun düğünü olsa, kendisi organize etse bilmem ne falan, tamam. Sen şimdi savcısın, dallama. Senin bağlı olduğun o bir tane rezalet bakanı var ya, <laughs> Yılmaz Tunç denen o hıyar. O, yargı bağımsız, yargı bağımsız. Yargı bağımsız da <laughs> sen düğünde bütün A K P'lileri, bütün suçları topluyorsunuz. Haklarında çete soruşturması <laughs> yürütülen iş insanları da var. Ulan sen şimdi bu, böyle bir ülkede bu adama işi düşülse, yani bu adamların işte haklarında çete soruşturması yürütülen adamların davaları bilmem ne. Yani bu adam bakar mı buna? Yani bunu alır, bu şikayeti alır mı savcı olarak? Almaz adam, kankisi düğüne gelmiş, para takmış. Para takmış yani. Şimdi rüşveti böyle düğünlerle falan alıyorlar bunlar. Şimdi o işte çete soruşturması yürütülen iş insanı geliyor. O orada bir ne bileyim elli bin dolar takıyor mesela, tamam mı o çocuğa? O orada rüşvet yani. Ne kadar güzel işte. Bu, bunu yeni çıkardılar bunlar. Ondan sonra işte hatırlayın, Türkiye'de AK Parti hukukunda biliyorsunuz bir tane hakim yargıladığı adamla doğum günü partisi yaptı. İşte Ankara Cumhuriyet Başsavcısı evlenir evlenmez helikopterle gezmeler bilmem ne falan. İlk iş olarak ikinci gün Tayyip'in yanına saraya çıkıp el öptü yani. Böyle namussuz, haysiyetsiz, aşağılık herifler bunlar. Şimdi tabii kimse görmez. Bir de el açmışlar, dua ediyorlar fotoğrafta. Çok Müslümanlar, çok müminler ya. Vallahi billahi bakın arkadaşlar, adam rüşveti verirken düğün kisvesi altında veriyor kıza. <laughs> Takıyor işte oğluna neyse yüz bin dolar. Anladın sen onu. Yoksa bir çeyrek nereye, yüz bin dolar nereye? A K P'li üniversitede kadro kapısı hep açık. Hep, hep açıktır. <laughs> A K P'li bütün kapılar açık. Ondan sonra da dün Yusuf Tekin diyor ya, eski Türkiye yok artık. Eskiden Erzurum'un bilmem ne köyünde giden bunlar iyi, böyle imkanları yoktu köylünün. Şimdi herkes işte bu öyle değil. İşte A K P'li olduğun zaman köylü de olsan şehirli de olsan tüm kapılar açık. A K P'li Süleymanpaşa Belediyesi'nde bir dönem belediye başkanı yardımcılığı yapan Gökhan Saygı, Namık Kemal Üniversitesi Genel Sekreterliğine atandı. <laughs> Ya işte nerede boş yer varsa bu adamların işsiz kalma imkanı yok ya. Öyle bir durum yok, öyle bir imkan yok yani.
Yani buradan çıkar, başka bir şey olur. Bunun bir mesela bunun daha kallavi olanları var. Daha kallavi A K P'ler. A K P'lerin içerisinde de bir nomenklatür var yani. En A K P'li olan sonra aza doğru gidiyor. Yani ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü, beşinci, altıncı sıra diye. Onuncu sıradaki bir A K P'li her zaman bir yerde gidip bir iş bulur. Bir işi olur. İşte beşinci sıradaki bir A K P'li bürokrat olur. İşte birinci sıradaki bir A K P'li bakan olur, danışman olur, danışman olur, sonra tekrar bakan olur, sonra bilmem ne olur. Huzur hakları alır, bilmem ne alır. O, o kendi içerisindeki bunların şey, o hiyerarşi yani. Kast sistemi kendilerinde de var. Evet. Bitmiş Sesli Gazetemiz. Ne güzel olmuş. Bitince Sesli Gazete seviniyorum. Ee, o zaman siz kendinize iyi bakın. Ben de gideyim. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle. Canım dostlarım benim.